Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer size arkadaşlar bu sefer bugün evet çok enerjik gidiyorum çünkü ben çok enerjiyim. Skibidi Toilet altmış dokuz part bir geldi. Teorisini yapmaya başlıyorum hemen hızlıca. Bu arada hiçbir şey yani. <laughs> Bu arada bu arada yok bu arada arkadaşlar hemen hızlıca like atmayı unutmayın. Bu videoya beş like değil on like gelirse çok süper olur. Çok hızlıca hemen başlıyoruz bugün. Ee, çok iyi teoriler yapacağım da buna ne olmuş lan, bu ekran ne olmuş? Bu normalde şeyin, bir dakika ya, bu niye böyle? Neyse boşver. Ay bıçakladı adam. Oha. Ya ben niye böyle izliyorum? E, yani böyle bir şey. Ve şöyle bir şeyler var. Eski tuvaletler çekmişler gördüğünüz gibi. Gözü gitti de. Oha. Bak su çıktı. Su çıktı. Burada creeper'lar şey yapıyor. Burada parazitler hala var. Şimdi ben yakaladığım sahneleri şey yapmayı düşünüyorum. Bu arada sesi birazcık kısalım. Yakaladığım sahneleri yapmayı düşünüyorum. Yani o yüzden çok dikkatli bakacağım. İlk baş şuradan başlayalım. Bu kısımda şöyle bakan tuvaletler var. Ama tuvalet mi bilmiyoruz. Yani korktukları için bence böyle gizlice bakmaya çalışıyorlar. Ben şöyle başlatalım. Ve şurada gördüğünüz gibi pompasına, pompalı kameraman pompasına dikenler koymuş. Ya da bir yerlerden kendiliğinden gelmiş olabilir. Burada da şöyle hemen bakın, burada burada skibidi tuvaletler yıkılıyor. Yani tuvaletler yıkılıyor. Bunun tek bir sebebi olabilir. Tuvaletler tuvaletler bazen kaç kaçıyorlar. Kaçıyor, kaçıyorlar olabilir. Kaçtıkları için de e, ceza olarak bunları yakıyorlar galiba olabilir. Ya da bunların hepsinin dışında da şey, artık baştaki kişilere itiraz ediyorlardır. Neyse devam edelim. Burada da boss gibi bir tuvalet var. Yani büyük gibi tuvalet var, böyle bakıyor, tutuyor resmen. Ve burada yine şey gizli gizli kameramanımız var. Gizli kameraman ajanımız var. Burada böyle elektrikliyor, yani şey yapıyor. Şimdi buralarda çok bir şey yok. Bu bölümde ben incelemeye çalıştım ama yoktu hiçbir şey. O yüzden direkt detaylar konuşalım. Bu bölüm arkada oynasın. Şimdi ya da yok, bu bölüm değil. Aha bir dakika. Şurada da iskeletler var. Bunlar titriyorlar yani. Bunlar hala biz canlılar. Bunlar da dans ede ede geliyorlar gundiler. Burada nükleer bombalar gibi bir şeyler var. Bilmiyoruz. Evet, burası çıkış mı neresi bilmiyorum. Bakın bu burada bir detay falan yakalayabilir miyiz? Çok yakalayamayız diye düşünüyorum.
Ama bakın burada bir sürü kanlar var. Yani burada şu olabilir, bakın buralarda kanlar var. Demek ki buralara eskiden eskiden yine baskın yapmışlar veya Skibidi tuvaletler kendi aralarında savaşmışlar, bilmiyorum. Yani bence burada kanların olması bir savaşın döndüğü anlaşılabilir. Mesela bakın burada çok değişik bir tuvaleti görüyoruz burada. Yani bakın o kadar pompaya bile şey olmuyor. Baksanıza. Anca öldü. <laughs> Ve sonra alarmlar da ötüp bütün deneyler. Bunlar bence deney. Bunlar bütün deneyler serbest bırakılıyor. Evet, burada çok şeyler yok. Ama şimdi ölecekler. Evet. Ve şu, evet bu ilk defa kadın bir tuvalet görüyoruz. Böyle. Gördüğünüz gibi çok korkunç bir kadın tuvalet. Çok güçlü yapmışlar. Ama yani çok yaşayamıyor demeyeyim. Yaşıyor aslında yine. Bu tek uçan Alpha Speakerman. Bakın burada şey veriyor, kapatayım ben diyor. Pompalı kameraman engelli ve mecbur ve tam kurtulabilirken kapatıyor. Ve niye burada dövdüğünü anlıyorsunuz. Kapattığı için ona saldırıyor. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Tabii Speakerman onun dostu olduğu için de bir şey yapamıyor ve pompalı kameraman'a bir duvarı yok edebiliyor. Ya duvar duvarı alçıyla çok kötü yapmışlar, bilmiyorum. Ya da şey, çok sert yumrukları var. Yani pompalı kameramandan kork- korkabiliriz. Böyle bakıyor herkes. <laughs> Küfür ediyor. Siz kimsiniz lan? Evet ve böyle burada bölüm bitecek. Ve şöyle fark ettiyseniz şöyle birazcık şey yakından, yakından göstermem lazım. Bakın şimdi. Ekran arada yeşil oldu. Yani bu çok küçük bir detayla fark ediliyor ve ileride de bir sürü yollar var. Bu daha part bir. Şurada sarı, yine yeşile, yeşile benzer bir şeyler var. Yani DaFuq Boom aslında içeride olabilir. Yani bu belli olmaz. Ve bir sürü ekipten kaç kişi kaldı görüyorsunuz. Şöyle ilerletelim. Kaç kişi kalmış hemen burada görüyorsunuz. Ee, bu niye böyle olmuş lan? bir, iki, üç, dört ve beş. Koskoca ekipten beş kişi kalmış ve yavaş yavaş azalmaya devam edecekler. Bence, bence orada iki kişi daha gidecek, üç kişi kalacaklar ve böyle bölüm bitiyor. Ve size bir teori de yapacağım yetmişinci bölümle alakalı. Hatırlıyorsanız Eren demişti ki yetmişinci bölüm çok özel bir zamanda gelecek demişti. Belli olmaz ama bence bir tarih vermem gerekirse şu anlık şu anlık Yani bu part bir ve part iki son olabilir. Part iki son olduktan sonra da yetmişinci bölüm yılbaşı gecesinde gelebilir. Yani buna bakarsanız altmış dokuz part iki pazartesi çok erken yaptım, bir dakika. Bu haftanın pazar akşamı desek hem. Şimdi yetmişinci bölüm eğer ki olursa yetmişinci bölüm olacak tabii. Ee, şey yetmişinci bölüm yılbaşı gecesi, yani otuz, otuz bir Aralık gecesinde yayınlanabilir. Çünkü yine şeyler oluyor yani yavaş yavaş o güne kadar geliyoruz. Belki de part iki çarşamba günü yayınlanacak. Yani onun arasında da şey olabilir. Çünkü bu bölüm çok uzun, yani çok detay içeren ve çok aman aman şey bölüm değildi. Ve çok ama çok uzun zaman sonra geldi. Yani bir hafta sonra değil, bir buçuk hafta sonra falan geldi. Ondan anlayabilirsiniz. Ve şimdi hızlıca altmış sekiz değil altmış yedi full episode'ye bir bakacağız. Reklam çıktı ya.
Balonlu sakızıyla eğlendiren, şakalarıyla güldüren efsane Ülker Karto geri döndü.
Evet, altmış yedinci bölüm full episode'ye bakıyoruz. Episode artık neyse. Burada bildiğiniz gibi giriyorlar. Buraları bir geçeceğim. Buraları zaten biliyorsunuz. Çoğunuz biliyorsunuzdur bu videoyu izlediğinize göre. Evet, şimdi ilk olarak yani şu birazcık daha şu kısımlara falan girelim. İkisini göstermem lazım benim. Abi donmasan. Bir dakika. Evet. Burada görüyorsunuz Profesör Tuvaleti görüyorsunuz. Ve şimdi sizlere bir şey söyleyeceğim. Profesör Tuvaleti görüyorsunuz tabii. Sizlere bir şey söyleyeceğim. Aslında çoğu kişilerin teorisi yanlış. Profesör Tuvalet aslında bunların başları değil. Sadece bir profesör abi, yani birazcık lan abi birazcık. Oo. <coughs> Ay. Evet. Abi hadi ya bak. İkisini gösterdikleri bir sahne olması lazım. Neyse, burada görüyorsunuz Profesör Tuvaleti değil. Bir dakika, ilk baş bir G-Bell'i göstermem lazım benim. Evet, burada G-Bell'i görüyorsunuz. Şimdi bildiğiniz gibi kameraman, Titan kameraman'da ve Titan Speakerman'de ortada çekirdekler var. Titan T V Man'de de. Hepsinin ortasında çekirdekleri var ve bunların başları, evet. Titan Speakerman, Titan Kameraman, T C veya T V, Titan T V Man, T V'leri, kameramanlar falan başları. Yani Titanlar onların başları oluyor. Ve başları olduğu için de ortasında bir çekirdek barındırıyor. Yani onların da burasında. Şimdi patronlarsa, onlar başlarıysa O zaman çekirdek. Buradaki, burada görüyorsunuz sarı çekirdek burada. Skibidi tuvaletlerin bildiğiniz gibi sarı çekirdekleri var. Ve sarı çekirdekleri varsa çekirdekleri, en önemli çekirdekleri bunlar işte. Ve bu kimde? G-Man'de. Evet, bu G-Man'de olduğu için bence Skibidi tuvaletlerin başları aslında bu. Yani şu anlık sizin çoğu YouTuber'ın dediği Profesör Tuvalet şey yalan olabilir. Bakın isterseniz Profesör Tuvaleti, yani sahte değil tabii, bu gerçek. Sadece bunun içinde farklı bir Profesör Tuvalet çıkıyor hatırlarsınız. Burada görüyorsunuz mor ışık var. Bunu şey yapın. Hiçbir yerde sarı bir şey göremiyorsunuz gördüğünüz gibi. Hiçbir yerde sarı bir şey yok. Hiçbir yerde abi, hiç. Yani yedik. Bu anlamda da Profesör Tuvalet sadece ama sadece profesör, yani bunları geliştiren kişi anlamına geliyor. Yani o zaman eğer ki her profesör bunların başları olsaydı Titan kameramanı ve Titan Speakerman'i icat eden kişiler de bunların başları olurdu yani. Titan kameraman ve Titan Speakerman'i veya Titan T V Man'i inşa eden profesörler mi bunların başları oluyor? Hayır, bunlar, bunlar değil. Bunları üreten kişiler başları olmuş. Yani ne hikmetse bilmiyorum. O yüzden bu olabilir diyorum. Bu teorimiz de böyleydi. G-Man çünkü gerçekten ama gerçekten kendisi başları olur. Ama bilmem hikayesi, hikayesi artık nereye gider bilmiyorum. Belki yine hikayesi Profesör Tuvalet'e bağlı olabilir ama asıl başları bunlar G-Man'in. O yüzden anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O zaman bugünkü videomuzu da burada sonuna gelelim böyle Titan T V Man'le kapatalım. Evet, o zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.